Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Construction Simulator indirmeyi, kurmayı pardon kurmayı öğreteceğim. ZArchiver istiyor yine. ZArchiver'dan geliyorsunuz. Eee, Download'a basıyorsunuz. Buradan indirdiğiniz eee, nerede? Nerede bulamadım. Ha. İndirdiğiniz şeyi buradan arşivi açıyorsunuz. İşte. Bunu kopyalıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz. Android'e giriyorsunuz. O B B'ye giriyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Sonra durun. Bekleyin. Bekliyorsunuz biraz. Pardon, yanlış şeye tıkladım. Buradan bunu aça basıyorsunuz. Pardon, pardon, pardon. Çok pardon. Bunu açıyorsunuz. Ve Construction on dördü yükleye bastığınızda iniyor. Uygulama yüklenmedi. Neden yüklenmedi? Çünkü e, megabaytım yetmiyor. Çok az megabayt var. O yüzden biraz videoyu zor çekiyorum. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Hemen bitirmem lazım. E, çünkü megabayt çok az. O yüzden yüz-, yüklenmedi Construction Simulator. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.